Kadın erkek ilişkilerini evrimselciliğe indirgeme e, durumu ondan ibaret olduğunu sanmıyorum. Yani burada red pillcilik bir gibi bir durum yok yani. Doğanın kendisi vardır. Buna dair bir şeyleri red pillcilik yoluyla buluyorsanız buna da red pillcilik demenin bir anlamı yok ki ne? Ee, erkek kadın rolleri üzerinden bir e, bilinçlenme mevzusundan bahsediyorsunuz. Bu var zaten. Buna red pill diye tabir etmiyorum ki ben. Gerek yok çünkü böyle bir şeye bence. Bir manası yok. Yani nedir? E tabii ki de erkek e, dediğin e, erkek olarak doğduğu için tam manasıyla erkek değildir. Belli yükümlülükleri vardır. Erkeğin üstüne gitmek gerekir. Erkeğe sorumluluk vermek gerekir. Erkeğe yüklenmek gerekir. Ki topluma faydalı erkeklik rolünü yerine getirebilecek kimseler olabilsinler. Yani tüm bu düzenin farkındalığından, ondan falan filan bundan bahsedip bunlar zaten var olan şeyler. Bunu zaten kabul edeceğiz. Bunu ama ben red pillcilikle falan kabul etmiyorum. Şahsi olarak sorarsanız ben bunu şahsi inancımdan kabul ediyorum. Kendi dinimden ben bunu kabul ediyorum. Ne alaka, biz köle miyiz? Abi evet, kölesin. Olman lazım. Bu böyle, bu, bu böyle bir olay. Yapacak bir şey yok. Ya bu olmadığında senden e, topluma, e, toplumda erkeklerden bir beklentimiz var. Toplumda. Nedir erkeklerden beklentimiz? Toplumu ayakta tutmak. Yani e, erkek dediğimiz cinsiyetin toplum içerisinde bir rolü var. Ağır işlerde çalışacak. Dolayısıyla tüm bu sistemi ayakta tutacak. Zorlukların üstesinden gelecek. Kendisine sahip çıkacak, ailesine sahip çıkacak. Ee, vesaire vesaire. Belli şeyleri beklemek zorundayız. Bu adam, bu adamlardan, bu insanlardan. Bunu yapabildiği müddetçe, bunu doğru bir şekilde yapabildiği müddetçe, bunların üstesinden gelebildiği müddetçe topluma, insanlara faydalı, insanlar tarafından saygı gören, insanlar tarafından hürmet gören, insanlar tarafından ciddiye alınan biri olması için bunları başarması lazım. Bunların üstesinden gelmesi lazım ve bunu bekliyoruz ve bu garip bir şey değil. Yani e, yeni doğmuş bir bebek emeklerken belli bir yaşından sonra emeklemeyi bırakıp iki ayağının üstünde yürümesini beklememizle bunu beklememiz arasında bir fark yok. Bunu anlamak lazım. Burada garip bir şey yok. Bunu kölelik olarak e, nitelendirmek aynı onu demek gibi yani. Ben emekleyerek yürüyorum. Niye iki ayağımın üstüne e, çıkıp yürüyeyim, ben köle miyim demek gibi bir şey oluyor.
Hayır, daha fazla sorumluluk alacaksa daha çok hakkınız olması falan gerekmiyor. Bu öyle işleyen bir şey değil. Doğanın kendi şeyinde erkeklerin üzerinde daha fazla sorumluluk vardır. Erkeklerin üzerinde daha fazla yük vardır. Olması da gerekir. Bunda garip olan bir şey yoktur. Erkek zaten bunun altından e, kalkabilmesi de gerekir. Yani zaten herhangi bir şekilde böyle atıyorum maskülen fikirlerde olup da bunu kabul etmeyip o şekilde yani sorumluluğumuz benim daha fazlaysa o zaman daha fazla hakkım olsun falan gibi saçma sapan şeylere girmek o bütün zaten iddianı ortadan kaldırır. Böyle bir şey yok. Teknolojinin gelişmesiyle de yok olmaz. Bir hiçbir şekilde bir etkisi yok bunun yani. Niye teknoloji gelişince ne oluyor mesela? Abi teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin teknoloji masa başındaki adamları ortadan kaldırır. Teknoloji sahadaki adamları ortadan kaldırmaz. Bu bakış açısı bazen kompleks konularda kişi, kişiler arası farklılıkları görmezden geliyor. Ya kişiler arası farklılıklar vardır. Her erkek bu şeyin üstesinden gelebilecek böyle bir zorunluluk vardır diye bir şey yoktur. Ama bunu aksini söylemenin de bir anlamı yok. Bu böyle. Bunu bu, bu yoldan şey yapıp bunu yapmak zorunda değilsin. Buna karşı gelebilirsin. Hayır kardeşim ben şey değilim. Ben böyle bir şey yapmayacağım, etmeyeceğim falan. Ama bunun karşılığında nasıl bir durum olacağı da bellidir. Aşağı yukarı. Senin hayatın için. Ve senin hayatın için seni mutlu edecek e, şeylerle karşılaşmayacaksın. Ama bunu tercih edebilirsin, bunu yapabilirsin. Nedir? Din vardır. Dinde belli olan şeyler vardır. Bunların başka aksini söyleyebilirsin. Tamam, bu dinde olmak zorunda değilsin. Ama bu din böyle. Doğa böyle. Bu iş böyle. İstisna yok. İstisna yok. İstisna dediğimiz şeyde bizim konsepti iyi anlayamamamız sıkıntı. Yani şunu düşünüyorsunuz yani. Hani e, istisna mesela bir tane adam var ve adam kaslı değil. <laughs> Mesela zayıf bir adam. Ya diyorsun ki bu erkek mi? Falan. <laughs> Bu mesela diyorsun ki buna istisna diyorsun. Çünkü konsepti anlamamışsın. Mevzu bu da değil. Mevzu bunlar değil. Mevzu farklı bir şey. Jack Chen hoş geldin. Toks grubuna. <clears throat> Herkes aynı olmak zorunda mı? Herkes aynı olmak zorunda diyor muyum? Hayır. Ama e, aynı kromozoma sahipsin, aynı şeye sahipsin, cinsiyettesin. Dolayısıyla bir şey yiyorsun, onu sindirmen biyolojik olarak net bir şey var ya. Bunun e, getirdiği belli başlı şeyler var.
Her erkeğin mesela üreme organı vardır, bellidir değil mi? Erkeksen bunun olması gerekir. Hani herkes aynı olmak zorunda mı demek, demek değil bu. Yaşadığımız ekosistem doğa kuralları olmadan da yaşayabileceğimiz bir yapı değil mi? Asla. Asla insan doğanın üstüne gelemez, üstesinden geçemez. Bu akla mantığa aykırıdır. Doğa kuralları her yerde işler. Yani sen bir yerden bir yere atla değil de arabayla gidiyorsun diye doğa kurallarının işlemediği kanaatinde misin? İnsanların sizle dalga geçmesi geçmemesiyle alakalı bir mevzu yok. Onunla alakalı bir şey demiyorum. Yani birinin seninle dalga geçmesi dalga geçmemesi değil. Belli başlı artıları var. E, toplumların, sosyetelerin varlığını sürdürebilmesi için e, erkeklerin ulaşabileceği ve erkeklerden beklenmesi gereken, erkeklere yüklenmesi gereken belli başlı şeyler var. Ve bunu onlardan beklemek gerekir. Bunu yani erkekler ağlamaz denmesi gerekir. Bu demek değildir ki yani erkekler ağlıyor. Aa adam bak ağlıyor böyle şey. Bu demek değil bu. Bu bir beklentidir. Bu mentalitedir. İstektir. Böyle olması lazımdır. Bana mı söylüyorsun Muhammed Emin? İkinci kez yazıyorsun. Kadının tek görevinin yeni bireyler yetiştirmek olduğunu falan mı söylüyorum ben? Ne alakası var? Kadınlar hakkında hiçbir şey söylemiyorum bile. Eşit hak, eşit sorumluluk ister asrın. Otoritemiz olmadan sorumluluğumuz olacaksa bu kölelik oluyor. Abi sen erkeksin. Erkek olarak şey yapıyorum. Her erkeğin bu hususta eşit hakları ve eşit sorumluluğu vardır Hakkı. Sen bu hususta niye erkek ve kadın olarak aynı kefeye alıyorsun burada şeyi? Burada biz spesifik olarak zaten cinsiyetin yarattığı farklardan bahsediyoruz. Bu erkek ve kadın arasında fark mı yok? Bunu iddia ediyorsan o ayrı bir tartışma konusu. Arasında fark varsa bunların arasındaki farklar üzerine konuşuyoruz zaten de onu söylüyoruz. Eşit hak, eşit sorumluluk ve ben de bir erkek olarak eşit hak ve eşit sorumluluktayım. Benden de benz- benzeri isteniyor. Devamını da oku. Devamını da oku istiyor. Yani buraya buraya kadar laf ettin. Devamını oku, bir de ona laf et istiyor. Ne demişsin devamında? Bu kölelik oluyor. Eskiden mesela erkeklerin daha çok sorumluluğu varmış ama karısı ve ailesi üstünde otoritesi de varmış. Karısı ve ailesi üstünde otoritesi öyle başka bir şekilde sağlanan bir olay değil. Değerli kardeşim.
Bu sorumluluğun altı, altından kalkabilen bir insan, bir erkek zaten e, kendi ailesi üstünde o otorite de değil yani. Kendi ailesine zaten e, mutlu bir hayat yaşatır. Ailesi de bundan memnun olur. Ailesi de erkekten bunu bekler. Çocukları da bunu bekler. Yani o insanın birlikte olacağı insan da bunu bekler erkekten. Bu bir otorite olarak bu iş yorumlanmaz. Yani burada işte karısını döven adam böyle falan böyle maço maço falan bundan bahsetmiyoruz. Böyle bir şey yok. Erkekte böyle bir durum yok. Erkekler kadınlardan daha zeki falan demeyi ayrı bir tartışma. Hangi konuda, hangi hususta? Zeka nedir, şey nedir? Farklı özellikleri vardır. Farklı özelliklerde, farklı şekillerde e, bazılarının potansiyelleri spektruma vurduğunda daha ileridedir. Bunun da çok açık sebepleri vardır. Bunlar üzerinden konuşulabilir ama yani çıkıp bu iki cinsiyeti bu şekilde karşılaştırmak ve zeka falan demek bunun zaten bir anlamı yok. Türkiye'li kavramı saçmalıktır. Türk Türktür, Kürt Kürttür. Bir Türkiye Türkiye'liyim dedirtmek üst kimlik saçmalığıdır. Bir Kürt'e Türkiye'liyim dedirtmek bir üst kimlik saçmalığıdır. Bunlara böyle şey yapmanın gereği yoktur.